Axşamınız xeyir, hörmətli Meydan T V izləyiciləri. Bugün bildiyiniz kimi Türkiyədə vacib gün idi, referendum idi. Yəni prezident e, respublikasına keçidlə ilə bağlı, yəni prezidentə gücün verilməsi ilə bağlı referendum oldu. İlkin e, nəticələr budur ki, e, evet, yəni hə deyirlər referenduma, dəyişikliklərə hə deyirlər. əlli bir faiz Türkiyədə evet e, irəlidədir hal-hazırda. Bizim isə qonağımız Türkiyənin məşhur jurnalisti və e, yazarı Can Dündardır. Can Bey, ilk olarak referendum sonuçları için e, görüşlerinizi alalım. Genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
İktidarın beklentisi yüzde altmışlar düzeyindeydi. yüzde elli bir onlar için bir yenilgi sayılır aslında. yüzde kırk dokuz da aslında Erdoğan muhalifleri için bir başarı sayılır. Dolayısıyla hani Türkçe'de bir laf var. Galiptir bu yolda mağlup. Ben muhalifler için bunun bir galibiyet olduğunu düşünüyorum.
on altı Temmuz olaylarından sonra medyaya büyük bir baskı oldu. Yani gazeteciler gözaltına alındı. Sizce e, bu Türkiye'de seçimleri izlemek açısından medyanın durumu bugün galiba zordaydı. Nasıl oldu? Medya çalışabildi mi? Yani yoksa bu baskılar bugünler için mi hazırlanmıştı, medya zorda kalsın diye mi?
Çok haksız bir kampanya yürütüldü. Çok adaletsiz bir kampanya yürütüldü. Hayır diyenler saldırıya uğradı, tehdit, baskıya uğradı, hapse, hapsedildi, tutuklandı. Evetçilerin önü açıldı. Bütün kampanya, bütün sokaklar evet afişleriyle donatıldı. Hayırlar toplatıldı. Medya tamamen evetçilerin elindeydi ve hayır diyenlere yer kalmadı. Ve bütün bu koşullara rağmen bu ülkenin yarısının hayır diyor olmasını ben hala büyük başarı olarak görüyorum.
Büyük başarı olarak görüyorum. Referandumdan önceki Türkiye ile sonraki Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Değişiklikler ne türde olur sizce?
Bu Erdoğan için büyük uyarı ve benim bence sonun başlangıcı. Erdoğan bundan sonra düşüş yoluna girdiğini görüyor. Yani e, bunu da zor zor kazandı ama e, birçok yolsuzluk iddiası var, usulsüzlük iddiası var. Şimdi onlarla uğraşmak zorunda kalacak. Bundan sonra ülkeyi yönetmesi çok daha zor olacaktır. O yüzden e, Erdoğan için işlerin zorlaşmaya başladığı, muhalifleri için iktidar hazırlığının başladığı bir döneme giriyoruz.
Sizce on altı Nisan'da demokrasi bitti mi Türkiye'de?
Yo yo hayır. Yani öyle kolay kolay teslim olmayacağını gösterdi Türkiye halkı. Ee, eğer çok büyük bir zaferle çıksaydı yüzde altmışlar dolayında hakikaten bunu diyebilirdik, belki bir diktatörlük başlıyor diyebilirdik. Şimdi hala bu bünyenin büyük bir direnci olduğunu anladık.
Ee, sandıktan evet çıkıyor galiba artık e, sonuçlar, ilkin sonuçlar açıklandı. Muhalefetin mi toplumun mu hatası diye düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz nasıl? Yani muhalefet iyi mi çalıştı seçimler için yoksa toplum mu?
Ben bunu bir yenilgi olarak görmüyorum. Dediğim gibi yani bu, bu zorlu koşullarda e, e, toplumun yarısının buna böyle bir refleks gösteriyor olmasını e, bir zafer olarak yorumluyorum. O yüzden de bir başarı, başarısızlık görmüyorum. İktidar açısından bir başarısızlık görüyorum. Yani bu kadar baskıya rağmen e, ve M H P ile işbirliğine rağmen aslında oyları artmış olmadı. Son aldığı oyu oyda sabit kaldı. Halbuki M H P gibi bir partinin desteğini almıştı sözde. Ve o desteğin hiçbir görünürlüğü yok şu anda. Dolayısıyla bir hata varsa, bir yanlış varsa, bir kaybeden varsa iktidar cephesidir diye düşünüyorum.
Son bir soru. E, bu e, Türkiye'li muhalifler de e, seçim mitinglerinde yani konuştular. yedi ay önce Azerbaycan'da referendum oldu. Aynı şeyler güç Cumhurbaşkanlığı toplandı ve Cumhurbaşkanı birkaç ay sonra eşini atadı. Yani yardımcısı olarak. Şimdi güç her ikisinde. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Türkiye için bu geçerli mi? Yaşanır mı Türkiye'de böyle bir şeyler yoksa yok?
Ben Emine Hanım'ın şansını biraz zayıf görüyorum. <laughs> Ee, yani Azerbaycan'dan sonra çok niyetlenmiş olabilir ama Türkiye henüz o noktaya gelemedi ve gelmeyecek diye umuyorum.
Gelmeyecek diyorsunuz. Teşekkür ederiz Can Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun hörmətli Meydan T V izləyiciləri. Biz davamlı olaraq sizi yeniliklərə çatdırmağa çalışacağıq.